Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın kamu araçlarında yapılacak büyük bir tasarruf hamlesi için düğmeye basmasının ardından tüm kamu kurumları ve belediyelerden acil olarak araç listeleri istendi. Araçların hem sayısı hem de sınıfının düşürülmesi istenerek yerli araç tercih edilmesi talimatını verdi. Belediyelerde özellikle araçlarda yapılacak tasarrufun Düzce Belediyesi'ne yansımalarının en yetkili ağzına sorduk. Belediye Başkanı Dursun Ay göreve geldiği ilk günlerde zaten tasarruf yapmaya başladığını söylerken Audi makam aracını gerek görmediğini ve Passat'ın işini gördüğünü dile getirdi.
Biz göreve geldiğimiz günden itibaren e, belediyede tasarruf yapmaya devam ediyoruz. E, Bütün birimlerimizde neler yapabiliriz? Daha nasıl e, belediyeyi e, aktif çalıştırabiliriz? E, Bu konuda çalışmalarımız var. Mesela e, bazı birimlerde fazla araçlardan yaklaşık olarak işte on bir tane araç e, iade ettik kiralık araçlardan. Biliyorsunuz e, bir Audi'miz vardı, başkanlık makamının makam aracıydı. Ona da gerek görmedik. Zaten e, halkımız da bunun Düzce Belediye Başkanı için e, lüks olduğunu düşündüğü için biz de halkımız ne derse e, onu yapmak zorundayız. Şu anda e, bir Passat var, ona biniyoruz. E, o da bizim işimizi görüyor. Problem yok.
Birimlerden aldığı bilgiye göre tasarruf ve takipler neticesinde yirmi bin litre mazot tasarrufu yaptıklarını söyleyen Başkan Ay, bütün birimlerde tasarrufa yönelik çalışmaların devam ettiğini dile getirdi.
E, yirmi bin litre mazottan da tasarruf etmişiz. Tabii ki çalışmalarımız devam ediyor. Biz e, takipler sonucunda ve tasarruf neticesinde yirmi bin e, litrede mazottan tasarruf etmişiz. Yani genel olarak bütün e, birimlerimizde tasarrufa yönelik çalışmalarımız devam etmekte. E, belediyenin bütün e, şeylerini, envanterini, mallarını en e, adil bir şekilde kullanmaya çalışıyoruz. Hiçbir şeyi ziyan etmiyoruz. E, gerektiğinde havuzdan araba alsın, her e, müdürlüğümüzün arabası olmasın, bir bakacağız onu da. Çünkü müdürlerimizin de e, arabası olması lazım. Özellikle arazide çalışan müdürlerimizin e, gereksiz yere de kısıtlama yapmamak lazım. Yani onların da performansını yüksek tutmak gerekiyor. Çünkü yirmi dört saat görev yapan müdürlerimiz var. Onların muhakkak arabası olması lazım. Ama genelde idari olan müdürlerimizin buradan havuzdan araba almaları daha uygun ve ekonomik diye düşünüyorum.